Türk müziğinin efsane sanatçıları arasında gösterilen başarılı şarkıcı Yıldız Tilbe, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettirmeye devam ediyor. Tilbe bu sefer de sokak köpekleri hakkında tepki çekecek paylaşımlar yaptı. Twitter hesabını aktif şekilde kullanan Yıldız Tilbe, sahipsiz köpekler hayvan barınaklarında toplanıp aklı başında hayvanseverler, görevliler tarafından bakılmalıdır. Saldırgan köpek gruplarına bulundukları bölgenin halkı zehirli et versin, hepsi gebersin. İnsan parçalamak nedir ya? Toplansınlar hayvan barınaklarına, köpekleri hayvanseverler görevlendirsin. Hayvan sevmeyen, sırf görev diye bu işi yapan birileri olmasın. Barınaklardaki hayvanlar birbirini yiyor açlıktan. Hayvanseverler görevlendirilsin, kontrol edilsin, hayvan da kurtulsun, insan da dedi. Açıklamalarıyla kısa sürede gündem olan Yıldız Tilbe paylaşımlarına şu şekilde devam etti. Bütün insanların ve hayvanların yaşama hakkı vardır. Fakat saldırmaya, öldürmeye hakkı yoktur. Olmamalıdır. Yasaklar insanın da hayvanın da birbirine zarar vermeden yaşamalarını kanunlaştırmalıdır. İnsanlara grup halinde saldıran, parçalayan, öldüren köpeklerin insan öldüren bir insandan farkı yoktur. Cezalandırılmalıdırlar. Başka insanlara saldırmak için özgür bırakılmamalıdır. Ben şu çocukları, kadınları, insanları parçalayan köpeklerden nefret ediyorum. Sevmem için bir sebep göremiyorum dedi.